Yani ya bir sadaka vereceksin, ya o gün oruç tutacaksın, ya iki rekat naf- nafile namaz kılacaksın, ya birisini mutlu edeceksin, sonra Allah'a dua edeceksin. Niye farz namazından sonra, niye ibadetlerden sonra elimizi Allah'a açıyoruz? Çünkü bir ibadet ediyoruz. İbadetten sonra Rabbimize yalvardığımız zaman Allah-u Teala daha çok dualarımıza kabul, kabul ediyor. Daha çok bize yaklaşıyor. Daha çok rahmetiyle bizi kuşatıyor. Demek ki duadan önce salih bir amel gereklidir. Bakın sahabeler Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gidecekleri zaman, özellikle bir şeyi iste, isteyecekleri zaman ilk önce sadaka veriyorlardı. Sadaka veriyorlardı, sonra tövbe istiğfar ediyorlardı, sonra Resulullah'ın huzuruna geliyorlardı, isteyecekleri şeyleri istiyorlardı. Yani bizim Rabbimizden istemeden önce salih bir amel bizim için gereklidir. Bunların başında da sadaka geliyor. Çünkü sadaka bela ve musibetleri de def ediyor, Allah'ın rahmet kapılarını da açıyor.